Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'teyim arkadaşlar. Harika renk renk menekşeler gelmiş. Afrika menekşesi almak isterseniz tam zamanı. Migros Market'te bolca menekşe var. Çeşit çeşit. Şöyle sizlere renklerini göstermek istiyorum. Harika renkteler. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bu güzel çiçeklerin her geldiğinde video paylaşıyorum. Ben de haberdar olmak istiyorum diyorsan abone olup bildirim zilini tümünü açık hale getirmeyi unutma arkadaşlar. Videomu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bakın bordo rengi var. Şöyle çok güzel bir lila rengi var. Yaprak olarak da farklı renkte görüyorsunuz kimi çeşitler. Beyaz, kırmızı beyazlı olan türler var. Bakın bu tarafta neler var. Ve kırmızı beyaz kenarı fırfırlı, bundan bende de var. Ve bordo, bir de böyle morlu beyazlı, beyazlı pembeli çok güzel çeşitleri var. Hemen fiyatlarına bakalım bu güzelliklerin. Bolca çeşit var. Evet. Şöyle 29,93 fiyatı, indirimli fiyatı %25 indirim var. Eski fiyatı 39 TL'ymiş. Tüm çiçeklerde %25 indirim var. Kalonşolar yine çeşit çeşit raflarda yerlerini almışlar. Pembesi, turuncusu, beyazı birçok güzel renkleri var. Kalonşo çok yıllık bir bitkidir. Hastalığa kolay kolay yakalanmaz. Güneşi sever arkadaşlar. Güneş ışığı alsın birazcık, kışın kapalı yerde bakmayın. Başka da çok bir şey istemez. Güzel yetişir. Evet, indirimli fiyatı 33,68 kalonşo çiçeği almak isterseniz. Ve çelikten yapraktan kolayca da çoğaltabilirsiniz kalonşoyu. Atatürk çiçeği var. Kırmızı tepesi böyle bolca yapraklı, harika. 59,93 adet fiyatı Atatürk çiçeğinin. Evet, bolca da Atatürk çiçeği gelmiş. Şöyle bir tamamını görmüş olalım. Hemen arka taraf reyona doğru geçiş yapalım. Tüm çiçeklerde %25 indirim var. Evet, güzel bir kış çiçeği buldum burada. Tavşan kulağı, yani sıklamen çiçeği. Birazcık sıcak gelmiş market içerisi, bunlara biraz buruşmuşlar. Eğer benim de var buruşuyor diyorsanız soğuk yere bırakın. 29,93 sıklamen çiçeğinin fiyatı arkadaşlar. Kalonşolar yine mini kalonşo bunlar. 18 TL fiyatı. Mini derken çeşidi mini değil, kendi boyutu mini sade. Yine burada aşk merdiveni çiçeği var. 48,68 adet fiyatı, %25 indirimli olanı. Bir adet var bu markette. Ama sizler daha fazlasını görebilirsiniz. Şöyle kuşkonmazlar var. Bunlar çok hoş. Dokunduğumda çok hoşuma gidiyor bunların böyle doku hissi. 67,43 adet fiyatı, %25 indirimli.
Evet, işte aloe veralar. Aloe veralar çok dolu, çok böyle köklü değiller ama satıştalar. Kısa sürede sizde bolca kök verirler. 26.18 aloe vera çiçeğinin de fiyatı. Yan tarafta paşa kılıcı var. İri yapraklı. Şöyle böyle görürsünüz. Tek kök ama bolca sağı solu çevresi yaprakla dolu bir şekilde gayet güzel. Fiyatı 59.93 ama güzeller. Almak isteyene paşa kılıcı çiçeği de gayet güzel bir şekilde markette satışta. Bonsailer var. Yine harikalar ve ilk defa bu kadar büyük sukulent gördüm. Onlara doğru da geçiş yapacağım arkadaşlar. 52.43 bonsai'nin fiyatı. Evet, orman palmiyesi var burada. Bunun fiyatını göremedim ama yine de sizlere göstermek istiyorum. Bunlar mini orman palmiyeleri, salon çiçekleridir. Deve tabanı var. Bakın. Arka reyonda 2-3 saksı var en az. 59.93 adet fiyatı. Şefleryalar var hemen yan tarafta. Boyutu büyüklü küçüklüğü saksılarda farklı var boyutu. 52.43. Bence gayet güzeller çiçekler. Hemen şöyle sukulentlere doğru geçiş yapacağım. Bakın bu kadar güzelini ben ilk defa gördüm. Doğrusu Migros'ta. Gayet güzel, sağlıklılar. Bakın renk renk, çeşit çeşit. Önce sizlere şöyle üst reyondan başlayalım. Tamamını fiyat olarak da paylaşacağım. Bu bir tane var burada, çok hoşuma gitti. 5,5'luk saksıda. Bunlar da 8,5 olması gerekiyor. Bakın gayet güzeller. 14.93 8,5'luk olan sukulentler ve çeşitleri. Şu üst tarafta görmüş olduklarınız. Bu küçük 5,5'lar saksı boyu. 11.18 onlarda. Evet, gayet güzeller. Tepelerinde çiçekleri var. Yaprak olarak güzeller. Bakın harika boyuttalar. Evet, sukulent seviyorum ve bulamadığım çeşitler var diyorsanız yine Haworthia var. Almak isterseniz hemen Migros'a uğrayın. Yine burada farklı türler var. 11.18 fiyatı 5,5'luk saksıda. Alt reyonda yine 8,5'luklar var. Şöyle saksılarını ve cinslerini paylaşayım sizlere arkadaşlar. Evet, harika güzel çiçekler vardı bu hafta bu videoda. Gayet güzel çiçekler gördüm ve sizlere de paylaşmaktan mutlu oldum arkadaşlar. Burada Haworthia'lar var. Fiyatı 22.43 bu reyondaki şu tutmuş olduğum kısımdakiler arkadaşlar. Ve boyalı kaktüsler var alt kısımda. Şöyle zamanla boyası gidiyor işte yağmurda ya da sulama hissiyle en az bir yılı buluyor boyamasının gitmesi. 22.43 bunlar da keşke satılmasa, böyle boyalı boyalı doğal halinde satılsalar. Emojili sukulentler ve Haworthia kaktüs var. 18 TL bunların da fiyatları.
Evet, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar önemli. Beğeni bırakmadan atmayın ve sevdiklerinize de Migros'ta çiçek varmış deyip paylaşabilirsiniz. Ya da hangi çiçek gelsin istiyorsanız videomun yorum kısmına bu çiçek olsun gelsin markete ben de almak istiyorum diyorsanız yazın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.